Yağmur, ben bugün sizlerle birlikte Robux aldım. Evet arkadaşlar, Robux aldım. Bir defa da zaten 160 Robux almıştım. Demiştim ki ve söylemiştim ki ben yine Robux alacağım. Evet, bugün de 480 Robux aldım ve çok <laughs> seviniyorum ve bugün aldım arkadaşlar. O zaman aldığım şeyleri size göstereyim ve arkadaşlar ben yine Robux alacağım ve Robux aldığımda 200 alacağım yine. Şimdi ilk önce saçlarımdan göstereyim. Bu ne? Ben burada zaten böyle şeyler arkadaşlar. Bunlar herkese bedava. Sen şimdi böyle saçlar aldım arkadaşlar. 4 tane Robux'lu <laughs> saç aldım. İlk bu saçı aldım arkadaşlar. Yani bu saçı çok seviyorum. Sonra bu saçı aldım. Bunu 2 Robux aldım. Bunu 50 Robux aldım arkadaşlar. Bunu da 2 Robux aldım. <laughs> Bunu neden aldım hiç bilmiyorum arkadaşlar ama yine de aldım yani. Sonra bunu yine 50 Robux aldım arkadaşlar. Bunu da 50 Robux aldım. Arkadaşlar ben bunların hepsini çok ama çok seviyorum. Bunu daha da çok seviyorum. Nedenini bilmiyorum. Sonra bunlar ne? Bu ne? Çok ha bunlar şey 100 aldım. Şimdi 100 de aldım arkadaşlar. Zaten benim bir tane Robux'u 100'üm vardı ama ben yine 2 tane yok 3 tane yine Robux 100 aldım. Zaten arkadaşlar bakın bu bende vardı. Ben yine 3 tane aldım. Bir bundan aldım arkadaşlar. Bir bunu aldım. Bir bunu aldım. Arkadaşlar ben bunu 15 Robux almıştım. Bunu 10 Robux'a, bunu da 15 Robux almıştım. Bunu da 12 Robux almıştım. Ve arkadaşlar bu saçların hepsini 50 Robux almıştım. Neyse şimdi burada ne var? Şimdi kıyafetlere geçelim arkadaşlar. İlk önce üst arkadaşlar. Arkadaşlar ben bakın şimdi bunlar bende vardı zaten. Silindi mi arkadaşlar? Ben iki tane üstte. Elbisenin üstü silindi. Üç tane üstüm silindi. Zaten az üstüm vardı ve hepsi silindi. <laughs> Ağlayacağım. Neyse arkadaşlar bu üstü aldım ve bu üstü aldım. Şimdi buradan hiçbir şey almadım. Ama yine çok şey silindi. Pantolon, evet arkadaşlar pantolondan çok şey aldım yani. Ben zaten üst çok az bende. Ben üst sevmiyorum. Pantolon seviyorum. Böyle hem üst hem alt takım aynı olan. Neyse bunları size geçen videoda söylemiştim. Bu da silindi. Uf ya, her şey siliniyor. Neyse bakın bunu aldım arkadaşlar. 8 Robux'a. Bunu da 8 Robux aldım yine. Bir dakika, üstüm yüzünden gösteremiyorum. Neyse bunu 8 Robux aldım arkadaşlar. Bu zaten vardı bende ne? Heh, bunu da 8 Robux aldım arkadaşlar. Ne oluyor ya?
Bir dakika. Hı. Bunu da 8 Robux aldım arkadaşlar. Ve bunu aldım. Ve bunu da 8 Robux aldım. Başka bir şey çok da almadım arkadaşlar. Ve ben 480 Robux almıştım. Ve şu an size yani çok ama çok güzel bir şey göstereceğim. Söyleyeceksiniz ki herkes bu kadar az şey aldın. 480 Robux aldım ama 1 Robux'un kaldı. Bence yalan söylüyorsun. Ama arkadaşlar ben premium aldım. Evet, gerçekten premium aldım. İsterseniz size göstereyim premium aldığımı ve burada benim arkadaşlarım var. Mesela Türk, Azerbaycan'dan da arkadaşım var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet, oyuna giriyoruz. Uf, çok heyecanlı. Neden ben bu premium aldıktan sonra o kadar heyecanlanmıştım ki yani bir saat falan dans etmiştim gerçekten ve yine alacağım. Yine aldığımda neler alacağım? 200 Robux alacağım yine ve 200 Robux aldığımda neler alacağım onları da size bir bir göstereceğim. O zaman videoya geçelim. Onları da size diğer videoda göstereceğim arkadaşlar. O zaman başlayalım. 4 dakika oldu. Çok olmuş ya. Ben bilmeden kombin yaptım. Aa, ben bilmeden kombin yaptım arkadaşlar. Neyse, hiçbir şey olmadı. Senin de güzel bir şey yaptım inşallah. Mesela göstermek istiyorum mesela buraya bir şey yazacağım. Bakın mesela yazı yazmak istiyorum. Chat'e yazı yazacağım. <gasps> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi premiumlu, evet biliniyor bu da. Mesela gidelim helikopter alalım arkadaşlar. Hadi gelin. Ama ben bu yapmacık gibi sevinmem ne yani. Ben sanki ilk aldığımda böyleydi. Ay bu ne ya, istemiyorum, helikopter olsun. Bak. Ay yapmak olmuyormuş. Neyse biniyoruz. İki defa da soruyorum. Ay ne yaptım ben? Oh, <laughs> ben ne yapıyorum? Ha, ilk defa sürüyorum oyunda. Helikopter, o yüzden böyle yani, özür dilerim. Uçacağız şimdi. Oo, uçalım uçalım. Neye basacağız ya? Ya ben bunu yapamadım arkadaşlar. Neye basacağım? Ay, düşüyorum. İhtiyacım da yok. Bir dakika. Şimdi ev alalım o zaman arkadaşlar. Buraya geldik. Eve basalım. Basalım. Böyle gelin buraya. Bu evi seçeceğim. Ben bu evi çok çok seviyorum yani. Gerçekten çok çok seviyorum.
Kapımız burada. Kapıdan girelim hemen. Evet, kapımızı kilitleyelim arkadaşlar. Birileri girmesin diye. İlk önce gelin bu evi de tanıtalım size. Veya tanıtmayalım. Neyse. Ve gördüğünüz gibi böyle mutfağı var burada falan. Ve yeni ev vlogu da gelecek. Çok çok güzel videolar çekeceğim arkadaşlar. Yani artık premium mu aldım? Robux aldığıma göre daha da hani bak değil mi? Roblox'ta geçireceğim. Sizinle video atacağım falan yapacağım. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum ve arkadaşlar size çok güzel bir haberim var. Ben 200 Robux aldığımda birine 20 Robux göndereceğim. Öyle bedava 20 Robux göndereceğim. Bunu istiyorsanız da beni abone olmalı, bana abone olun ve like atın ve yorumlarınızda isminizi yazın. Ben de size yollayayım ve yazın ki ben istiyorum, ben istiyorum ve yanına da yazın ki ben isminizi yazın. O zaman bay bay, öpüyorum.